Hayırlı akşamlar dostlar, hoş geldiniz yayınımıza. Bugün biraz böyle maziden bahsetmek istiyoruz. Geçmiş yıllarımızdan, özlemlerimizden, hasretlerimizden, çocukluğumuzdan buraya doğru. Buna istinade kaleme döktüğümüz bu dizeleri de sizlerle paylaşmak istiyoruz. Yağmurda yürürken ıslanmayı, ateş yakıp baş, başında ısınmayı, saatlerce dertleşip ağlamayı özlemişik be dostum. Anıları anlatırken anı yaşamayı, yaşadıkça yıllar öncesini hatırlamayı, gönlümüzdeki aşkı, sevdayı özlemişik be dostum. Mısır tarlasından mısır çalardık, hatırlar mısın çocukluğumuzda? Sahibi gelince nasıl da kaçardık? Az önce o geldi birden aklıma. Onu bile özlemişik be dostum. Onu bile özlemişik be dostum. Bütün bunları göz önünde bulundururken, kimselere bir şey söyleyemiyorsan, hayatın sancılarıyla kıvranıyorsan, al kalemi eline, kalem konuşsun, kağıt söylesin, göz okusun, kulak dinlesin. İçindeki acıyı, tatlıyı, hüzüncü, sevinci, derdi, kederi, söyleyemediğin her şeyi al kalemi eline, kalem konuşsun, kağıt söylesin, göz okusun, kulak dinlesin. Kalabalık içindeki yalnızlığını, gürültü içindeki sessizliğini al kalemi eline, kalem konuşsun, kağıt söylesin, göz okusun, kulak dinlesin. Haykırışını duyan olmuyorsa, çırpınışını gören olmuyorsa, feryadına cevap gelmiyorsa, al kalemi eline, kalem konuşsun, kağıt söylesin, göz okusun, kulak dinlesin. Yani kısacası kendin yaz, kendin oku. Elinle yaz, gözünle oku, kulağınla dinle, beynine yorumla. Yani geçen saniye geri gelmiyor dostlar. Biz de bunları bildiğimiz için, bunların bilincinde olduğumuz için çocukluğumuzu, gençliğimizi, yetişkinliğimizi gönlümüzde hep canlı tutmak adına bu tür hatıraları, bu tür anıları şiir dilinde dostlarımızla paylaşıyoruz.
Dostlarımızın da bize verdiği destekten gurur duyarak, onur duyarak daha güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şimdi herkesin acı günleri olur, da iyi günleri olur, zor günleri olur, ee, güzel günleri olur ama kimisi bunu içinde yaşar, kimisi de dostlarıyla, akranlarıyla, akrabalarıyla, eşleriyle, kardeşleriyle paylaşır. Paylaşan içinde yarasını çoğaltmaz, dışa atar, rahat bir hayat yaşadığını zanneder. Aslında yaşamıştır acıyı ama onu yenmiştir, geçmiştir. Ama paylaşmayan da bizler gibi e, kimisi şiire döker, kimisi masala döker, kimisi hikayeye döker, kimisi de romana döker. Yani düşünür adam haline gelir. Biz maalesef söylediğimiz gibi düşünür adam haline geldik. Ee, kimselere anlatamadığımız birçok şeyi, duyguları kalemle yazıp sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Ama bunu da yaparken kişisel olarak değil de genelde toplumsal olarak bakmaya çalışıyoruz. Yani toplumda yaşanan olayların genelini e, şiir dilinde anlatma yolunu seçtik. Ne kadar başarabiliyoruz? E, bunu sizler daha iyi biliyorsunuz tabii ki. Şimdi eskilerden bahsedeceğiz demiştik. Bizim gençliğimizdeki düğünlerle bugün bir arkadaşımızın düğüne davetliydik. Oradan da e, bu konuya girmek aklıma geldi. E, kıyaslama gereği duydum. Bizim gençliğimizdeki düğünlerle günümüzdeki düğünleri karşılaştırmaya kalktığımızda aradaki farkı görüyoruz. Çok büyük bir fark görüyoruz. Köyde yaptığımız düğünleri, sokakta yaptığımız düğünleri bugün salonlarda yapıyoruz. Tabii e, bu aralar e, bu aralar koronavirüs e, nedeniyle bu pandemi döneminde e, bazı e, aileler düğünlerini gene sokakta yapmaya başladılar. Yani kısacası köylerimizin değerini yeni anlaya, anlamaya başladık. Biz şimdi bugünkü gittiğimiz düğünde de gördük. Mesela salonda e, mesafe koruyacaksın, hijyen olacaksın, maskeni takacaksın. Bu sefer eski dostluklara, eski sohbetleri arar olduk. Ve eski dostlukları, eski sohbetleri yapamaz olduk. Yapacak olsak da birbirimizi anlayamaz olduk. Ya da anlatamaz olduk.
Şöyle bir şiirim vardı. Bu düğün demişken bunu da e, kısaca bir geçelim. Çocukları sevindiren, gençleri özendiren, evlendiğinde mutlu eden, hani var ya şu köy düğünleri. Damadı şekilden şekle sokan, geline saatlerce göbek attıran, herkesi bir araya getiren, hani var ya şu köy düğünleri. Oğlan anasını yücelten, kız anasını ise üzen, kınalı elleri büzen, hani var ya şu köy düğünleri. Yemekçinin yemek yaptığı, tüm gençlerin hizmet ettiği, buyurun bu da bedava dediği, hani var ya şu köy düğünleri. Bunun bir de zinet eşyası, oturma odası, yemek odası, mutfağı da cabası. Babaların belki de kalmadı parası, hani var ya şu köy düğünleri diye e, özlemini çektiğimiz düğünlerimiz vardı zamanında. Ama şimdi yemekçi yemeği getiriyor, bırakıyor. Garsonlar servis ediyor. E, davetliler ikramları e, tüketiyor. Sonuçta takım merasimi, birkaç şarkı, türkü, hayırlı akşamlar, bir ömür boyu mutluluklar. Bu kadar. Bunda bir şey yok. Yani bu günün özeti gibi bir şey. Biz bunu eskiden cuma günü akşam üstünden başlar, cumartesi günü tüm gün, pazar günü akşamüstü de gelin alma dediğimiz merasimle tamamlanırdı. Yani bu bizim dönemimizde üç gündü. Daha önceleri daha çok, yani yedi gün, beş gün, yedi gün olduğu dönemlerde olmuş. Bu bilinen bir e, bilgi. İnşallah yanlış bilgi vermiyorumdur. Ondan, onu çünkü ben bizlerden önceki dönem çok da e, emin değilim bundan. Ama bizim dönemimizde üç gün yapıldığını biz gayet iyi biliyoruz. Civar köylerden gelen davetliler, e, düğünün yapıldığı köydeki davetliler birbiriyle kaynaştığında bunların e, ortaya koyduğu o görüntü, o sohbet, o muhabbet, o eğlence maalesef jenerasyonumuzda aranır oldu. Yani bizim emsal ve bizim üst e, yaşlarımızdaki kişiler tarafından aranır oldu. Tabii alttan gelen nesil bunları bilmediği için belki de onlara da şimdiki düğünler cazip geliyor olabilir.
Biz her şeye rağmen hayatını yaşa dedik. Yani ağladığında da, güldüğünde de bunları bir kenara bırak. Allah ne gönderdiyse hayatını akışına bırak. Buna istinaden de dedik ki, akmasın gözyaşların yanaklarından aşağı. Ziyan etme boşu boşuna gözyaşlarını. İsyan etme yolcu olduğumuz bu dünyada kaderine, boş ver, bırak akışına, hayatını yaşa. Üzüldüğüne değmez ki hiçbir şey. Zaten saniye sonrası belli değil. Ağlayana ağla geç, gülene gül geç. Boş ver, bırak akışına, hayatını yaşa. Bak bir baba yiğit vardı sevdiği uğruna çarpışan. Yedi kişiyi alt edip sonra toprağa düşen. Onu bile hatırlamıyor şu an hayatta yaşayan. Boş ver, bırak akışına, hayatını yaşa. Ne kimseyi kır, ne de kimseye kırıl. Bugün varsın, yarın yoksun, bunu bil. Yapabilirsen yap bir dirhem iyilik, boş ver, bırak akışına, hayatını yaşa. Anneni düşün, senin için çırpınan. Babanı düşün, ömrünü sana adayan. Hani hangisi var yanı başında? Boş ver, bırak akışına, hayatını yaşa. Gençliğinde gönül verdiğin ellerin olmuş. Senin olan ise seni derde boğmuş. İsyan etme, senin kaderin buymuş. Boş ver, bırak akışına, hayatını yaşa. Gül diye kokladığının kokusu sanki bir zehir. Ellerinle tuttuğun buz gibi demir. Bu bir yoldur, biri gider, biri gelir. Boş ver, bırak akışına, hayatını yaşa. Kimi türkü söylüyor, kimi kitap okuyor. Kimi cennete giriyor, kimi cehenneme koşuyor. Sonunda hepsi toprak oluyor. Boş ver, bırak akışına, hayatını yaşa. İsyan etmek değil maksadım. Lakin gerçektir bütün söylediklerim. İçinden herkes bir şeyler alsın, kalpler kırılmasın, gönüller kurumasın, kimseler darılmasın. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, esen kalın.